Bunun en kralını bize Profesör Doktor, hatta Ordinarius Profesör Doktor, şeytan bunu bize uyguluyor ve bazen de öyle bir sunuşla geliyor ki gerçekten ayırt edemiyorsun. Kur'an-ı Kerim'in evet bir ayeti okuduğunda kafasına yatmıyor mesela oradan bir cümle. Hemen Kur'an'ı inkar ediyor. Onun katibini, sanatkarını Allah inkar ediyor. Bir mümin kardeşinde bir sıkıntı görüyor. O mümin kardeşindeki mümin sıfatlarını çöpe atıyor. Onu yok ediyor. Müslüman olduğunu dahi unutuyor karşı tarafın. Nefis böyle insafsız işte. Yani bunlar itikadi olduğu gibi hayat sahalarında, sosyolojik yaşamda insanlarla olan ilişkimize dahi böyle var. Nefisteki o küçük körlük, bak gördün mü? Ne kadar büyük hakikat güneşlerini perdeliyor. Bir şüphe, zerre miskal Allah'ın varlığına dair kalbe gelse kat'i bir delil gibi ona yapışmaya meyleder. Gördün mü? Nefis böyle bir şey işte. Çünkü onu arıyordu. Ateistin yaşadığı durum bu değil mi? Allah inkar eden bir insanın yaşadığı durum bu değil mi? Maglata nedir? Veya mugalata. Gün içerisinde maruz kaldığımız bir hadise aslında bu. Birini yanıltmak veya şaşırtmak için ve zihnini karıştırmak için söylenen söz. Yani bir nevi söz illüzyonu diyebiliriz. Kişinin odak noktasını başka tarafa çekme oyunu. Bunun en kralını bize Profesör Doktor, hatta Ordinarius Profesör Doktor, şeytan bunu bize uyguluyor. Çünkü şeytanın insanda oynadığı en büyük oyunlardan birisi, özellikle nefse oynadığı oyunlardan birisi. Burada diyelim ki 3 tane elmas var. O 3 tane elması yok etmez. O 3 tane elmastan senin odak noktan başka tarafa kaysın diye, oraya odaklanma diye ona benzer bir şekilde oraya 3 çuval cam parçası döküyor. Sen bu sefer onların arasında oyalanıyorsun, odak noktan gerçek olandan kayıyor, bir de karıştırarak gösteriyor ve bazen de öyle bir sunuşla geliyor ki gerçekten ayırt edemiyorsun. Batıl olanı hak zannediyorsun sen, koynuna saklıyorsun ve onu muhafaza etmeye çalışıyorsun. Bu sefer hakikat diye sakladığın tamamen batıl bir gerçek oluyor ama bir ömür onu muhafaza ediyorsun. Ve nefis bunu sahipleniyor. Şeytan bu oyunu bize her alanda oynuyor aslında. İnsanlarla olan ilişkimizde, yani itikadımızda, hayatın her alanında bu hastalık ve bu sıkıntılı hal var bizde. Buna maruz kalıyoruz. İşte önce bunu keşfetmek. Yani önce hasta olduğunu bilmen gerekiyor ki buna bir tedavi süreci uygulayabilesin veya bir arayışta olasın. Yani şeytan bir nevi seni oyalar. Bakar kör olmaya başlarsın, hakikatleri ayırt edemezsin. Bu da gerçeği görmene ve düşünmene engel olmaya başlar. Aslında bir nevi bu körlüğün ileri boyutunda feraset körlüğü yaşıyoruz. Hislerimiz, sezilerimiz kör olmaya başlıyor.
Basiret, kalp gözü kör olmaya başlıyor. Bu gözün görmesiyle sadece görmek gerçekleşmiyor. Bu bakıyor sadece. Bu diğerlerine bir kanal oluyor. Ve bu farkında olmadan yaşadığımız bu körlük kiminde kalıcı, kiminde geçici. İnşallah bizde geçicidir. Hani nasıl ki böyle kafa gözümüz katarat olduğu zaman ne yapar? İşte çizerler, üzerindeki o perdeyi alırlar. Çünkü bulanık görüyor. Bu bir tedavi süreciyle düzelebiliyor. Yani biz bunu aslında aynısını nefiste de yaşıyoruz. Yani hakikati sezemiyor. Seçemiyor. Her şeyi bulanık görmeye başlıyor. Birinin geçtiğini görürsün ama kimin geçtiğini göremezsen, değil mi, aldanabilirsin. Dost mu düşman mı ayırt edemiyorsun. İşte kalp de bunu yaşayabiliyor. Bunun gibi bir diğer oyunu da dürbüne tersten baktırır. Normalde dürbün uzaktakini yakınlaştırmak içindir. Ama şeytan sana şunu yapmıyor. Sakın bakma. Sakın böyle değerlendirme değil. Sana hatta bakman için bir araç da veriyor. Sana yardımcı olmaya çalışıyor. Diyor ki al diyor, bak. Verirken dürbünü sana tersten veriyor. Dürbüne tersten baktığın zaman, şöyle bakman gerekirken çevirip de tersten baktığın zaman yakını sana uzak gösteriyor. Bir üçüncü olan daha tehlikeli bir olay da var. Bazen gözünün önüne getirir. Mesela buradan böyle baktığın zaman telefon olduğunu görüyorsun ama bunu ta böyle gözünün dibine getirse, değil mi? Böyle burnuna dayasa telefon olduğunu seçemeyebilirsin. Şeytan işte bize bu oyunları her yerde çok kez oynuyor ve nefse bu nevi körlükler yaşatıyor. Hac suresinden 46. ayeti okuyacağım, konumuzla alakadar. Seni yalanlayanlar hiç yeryüzünde dolaşmadılar mı? Yani hiç düşünmediler mi? İbret almadılar mı? Zira dolaşsalardı elbette düşünecek kalpleri ve işitecek kulakları olurdu. Ama gerçek şu ki kör olan gözler değil, sinelerdeki kalpler kör olur. Körlüğü yaşayan aslında kalp oluyormuş. Şimdi burada sinelerdeki kalplerin kör olması şöyle. Eğer kalp kör olursa akıl da kör oluyor zaten. Seziler de kör olmaya başlıyor. Çünkü nur akıl kalpten gelir. Akıl kalpten besleniyor. Kur'an'da da ifade edildiği gibi aydan gelene nur denir. Ziya da güneştir. Ay nereden besleniyor? Güneşten besleniyor değil mi? Şöyle yerine koyalım şimdi. Kalp güneştir. Akıl da kamerdir, aydır. Kim kimden beslenecek? Akıl kalpten beslenecek. O yüzden bir insanın kalbi körse aklı da ister istemez kör olmaya başlıyor. Görmüyor gerçekleri. Şimdi burada Mesnevi Nuriye'den bir yer okuyacağız ve onu açacağız. Diyor ki arkadaş, nefsin vücudunda bir körlük vardır. O körlük vücudunda zerre miskal kaldıkça, zerre demiyor, zerre miskal kaldıkça, çok küçücük gözle görünmeyecek derecede kaldıkça hakikat güneşinin görünmesine mani bir hicap olur, bir perde olur. Evet, müşahedemle sabittir ki kat'i, yakini burhanlarla, delillerle dolu olan büyük bir kalede küçük bir taşta bir zafiyet görse o kör olası nefis o kaleyi tamamen inkar eder. Altını üstüne çevirir. İşte nefsin cehaleti, hamakati bu gibi insafsızca tahribattan anlaşılır. Çok gariptir. Nefiste zerre miskal o körlük kalınca küçücük bir şey hakikat güneşinin görünmesine engel oluyor. Buna da şöyle bir misal veriyor. Yüzlerce delillerle dolu olan bir kaleyi düşünün. O kalenin her bir taşı aslında bir delildir anlamında.
Bir tane taşta bir zafiyet görse, yani o taş çürük olsa, kırık olsa tamamen diyor kaleyi inkar eder. Hatta diyor ileri boyutta kaleyi yapan kişiyi dahi, sanatkarını dahi inkar eder diyor. Ve bunu yaparken diyor ki altını üstüne çevirir. Yani o taşın yamukluğundan veya çürüklüğünden dolayı kaleyi ve kalenin o sahibini, sanatkarını inkar etmek için öyle şeyler sunar ki, öyle bahanelerle sana gelir ki akıl buna yol bulamaz. İşte diyor nefsin bu yöndeki cehaleti, bu tarzdaki davranışı bu gibi insafsızca tahribattan anlaşılır. Yani hiç acıması yok. Nefsin bu yönde bir acıması yok arkadaşlar. Yani bunda söz dinlemiyor. Neden böyle oluyor? Şimdi buna bir misal vereceğiz. Nefsin hodbin olmasından dolayı, hodgam olmasından dolayı, hodendiş olmasından dolayı ve nefis böyle peşin hükümlü olduğu için, yani böyle sorumluluk alma istemediği için nefiste bir şartlanmışlık vardır. Nefiste böyle bir şartlanmışlık olduğundan dolayı da cehaleti ve hamakati de çok farklı oluyor. Yani bu cehalet ve hamakat, yani hamakat bir ahmaklık. Nasıl bir ahmaklık? İşte görüyorsun yani şurada yapılan bir ahmaklık değil mi? Taşlardan birisi yamuk olduğu zaman, çürük olduğu zaman, farklı bir renkte olduğu zaman o kale inkar edilir mi? Ama şunu diyemiyor mesela. Ya bu taş acaba bunu yapan bunda bir amaç gözetmiş midir bunu böyle yaparken? Bunları düşünmez. Yani onun fikri sanki sorulmak zorundaymış gibi. Sanki bütün oranın mühendisi kendisiymiş gibi davranır. Nefis böyledir. Şimdi bir tek harf katibini ispat etmeye yeterli midir? Bir harf katipsiz olmaz. O harfi yokluktan varlığa tercih edecek birisinin olması lazım eğer burada bir harf varsa. Yani o bile yeter. Ama bırakın bir harfi, bu nefis öyle bir şey ki kitabı görse, mesela kaç sayfa şu sözler eseri? 792 sayfa. Okur okur gelir, 790. sayfaya geldiğinde bir kelimeyi, bir cümleyi kendince hatalı görür, yanlış görür. Der ki bu kitap yanlış, bu kitabın katibi yok. Ya denilse ki niçin bunun katibini sen inkar ettin? Hani bir cümleyi yanlış gördün diye. Eğer bir katip olsaydı bu cümle veya bu kelime böyle olmazdı. Böyle bir cevap veriyor. Sonra denilse ki ya madem o cümle tamam veya o kelimeyi yanlış dedin. Peki diğer 790 sayfadaki bu cümleler, bu kelimeler kimin? Kim yaptı bunu? Kim yazdı bunları? Ya hadi biri yanlış, diğerlerin doğruluğundan dolayı yani kabul etmen gerekmez mi? İşte nefis orada susar. Çünkü nefis yani bencil olduğu için, zahirperest olduğu için hep böyle kendini ana merkezde koyar. Yani sanki ona danışılması lazımmış gibi davranır. Şimdi bunun aynısını insan yeryüzünde kainatta da yapıyor. Biz ne diyoruz? Kainat, yeryüzü Cenab-ı Hakk'ın bir kitabı mıdır? Kitab-ı Kebiri kainat diye adlandırıyoruz değil mi? Bu kainat kitabında her bir varlık, her bir mevcudat, her bir mahlukat bir cümle midir, bir harf midir? Şimdi insan bu kainat kitabını okurken bazı meselelerde aklı yetmiyor değerlendirmede ve kendince yanlış, hatalı görüyor. Bu sefer ne yapıyor? Kainatı inkar ediyor. Yani kainatın katibini, kainatın sanatkarını inkar ediyor. İşte aynısını yaşadığından dolayı bunu Hayatın her alanına indirgiyor. Kur'an-ı Kerim'in evet bir ayeti okuduğunda kafasına yatmıyor mesela oradan bir cümle. Hemen Kur'an'ı inkar ediyor. Onun katibini, sanatkarını Allah inkar ediyor. Veya bir hadis duyuyor, tamam mı? Sahih midir, değil midir? Veya onun tevili nasıldır? Ondaki hikmet nedir? Bunu bilmediği için, hemen beşeri bir zihinle düşündüğü için, hangi amaçla, nerede, niçin söylenmiş ve kime söylenmiş bunları muhakeme edemediği için bu sefer bütün hadisleri inkar ediyor. Peygamberi inkar ediyor. Bir mümin kardeşinde bir sıkıntı görüyor. O mümin kardeşindeki mümin sıfatlarını çöpe atıyor. Onu yok ediyor. Müslüman olduğunu dahi unutuyor karşı tarafın. Veya başına bir hadise geliyor, bir musibetle karşılaşıyor adam. O musibetin arkasındaki müjdeyi göremediği için, ondaki hikmetleri anlayamadığı için, o musibetin sahibi kimdir bunu bilemediği için, nereye sığınacağını bilemediği için belki de bu sefer Cenab-ı Hakk'ın rahmetini çöp ediyor. Haşa sümme haşa Cenab-ı Hakk'ın merhametsiz telakki ediyor. Adaletini, hikmetini, rububiyetini çöpe atıyor. Nefis böyle insafsız işte. Yani bunlar itikadi olduğu gibi hayat sahalarında, sosyolojik yaşamda insanlarla olan ilişkimize dahi böyle var. Nefisteki o küçük körlük, bak gördün mü? Ne kadar büyük hakikat güneşlerini perdeliyor. Şimdi insafsızca diyor tahrip eder ve öyle muamelede bulunur derken burada mesela Risale'de bir kısım var. İnsanların birbiriyle olan o muhabbet kısmında diyor ki insanın hayatı içtimaiyesini, sosyal hayatını ifsad eden, bozan bir desise-i şeytaniye şudur ki bir müminin bir tek seyyiyesiyle, bir hatası, bir günahıyla bütün hasenatını örter diyor. Bütün Allah'ı razı edeceği o yaşantısını, mümin sıfatlarını diyor yok eder, örter. Diyor ki şeytanın bu hilesini, bu desesini dinleyen insafsızlar mümine diyor adavet ederler. Halbuki Cenab-ı Hak haşirde, adalet-i mutlakada, mizan-ı ekberde bizleri nasıl değerlendiriyor? O sevaplarımız ve günahlarımızın galibiyeti, mağlubiyeti noktasında. Eğer sevaplar bir adamın fazlaysa o adam muhabbete layıktır. Biz de bu şekilde yani Cenab-ı Hak nasıl insanlara muamelede bulunuyorsa biz de böyle muamelede bulunmamız lazım. Ama diğer türlü bunu anlayamayan birisi mümin kardeşinden kendisine gelen bir zarardan dolayı, bir sinek kanadı kadar gelen bir zarardan dolayı o kusuru gözünün önüne getiriyor. Koca dağ kadar olan hasenatını görmüyor. Ne demiştik dersin başında? Nefiste zerre miskal bir körlük kalsa hakikat güneşinin görülmesine bir perde olur, hicap olur. Nefsin körlüğü her alanda var. Bu burada böyle kalsın. Yani bu insafsızlık yönü insanın sosyal hayatında böyle bir zarar verdiği gibi itikadında da öyle oluyor. Günahlardan kaynaklı olarak da biz bunu yaşıyoruz hayat sahalarında. O günahlardan gelen, o şüphelerden, o vesveselerden gelen o haletle insan kalbinde ve ruhunda yaralar açılmasına vesile oluyor.
Bir şüphe nasıl insanı imandan ediyor? Bir vesvese ama günahlardan kaynaklı olan şüpheler ve vesveseler. Yoksa insanın hani bu vesvese dersinde durduk yere kalbini rahatsız eden böyle vesvese gelebilir. O ondan değildir. Bunu da çünkü söyleyelim. Oradan da nefis insanla oynayabiliyor. Yani senin hayaline gelenler sana zarar vermez. Ya biz burada otururken camda bir yılanın yansımasına dokunsak o bizi ısırmaz. Bir ateş şurada yansa camdaki yansımasına dokunsak o bizi yakmaz. O yüzden hayal dünyamıza gelen o çirkin pis hatıralar veya Allah'ın varlığına, birliğine dair bir şeytanın verdiği vesveseler hayal aynamızda imanımıza zarar vermez. Bu ayrı bir şey. Ama insanın günahlardan, gafletten dolayı, bedbaht bir halde yaşamasından dolayı gelen o şüpheler, vesveseler. Şeytanı kendine musallat etmiş, dinsizlik yolunda çalışmaya başlamış bu tarzdaki kişiden bahsediyorum. Günahlardan kaynaklı. Diyor ki mesela farz namazını kılmayan ve kulluk vazifesini yerine getirmeyen bir adamın küçük bir amirinden, küçük bir vazifesizlik yüzünden aldığı tekdirden müteessir olan adam. Yani sen bir yere çalışsan bir amirin, bir şefin olur değil mi? Bir müdür olur orada ve sana bir vazife verir. O vazifeni yapmadığın zaman karşı taraftan sana gelecek olan tekdirden, seni azarlamasından, hesap sormasından müteessir olursun sen, üzülürsün. İşte diyor ki aynı bu adam, yani sen ol, Sultanı Ezel ve Ebed'in mükerrer, tekrarlanan emirlerine karşı farzında yaptığı bir tembellik büyük bir sıkıntı veriyor. Namazını kılmayan bir kul düşün, bir genç düşün. Ona bir sıkıntı vermeye başlıyor ve o sıkıntıdan arzu ediyor ve manen diyor ki keşke bu kulluk vazifesi bulunmasaydı. Sınava çalışmayan bir çocuğun ya keşke öğretmen bugün gelmeseydi, hasta olsaydı. Bunun gibi bir arzuyla diyor ki bu arzudan bir manevi adaveti ilahiyeyi, Allah'a olan bir düşmanlığı işmam eden, onu gerektiren, onu hissettiren bir inkar arzusu uyanır. Şimdi buraya dikkat edin. Bir şüphe, zerre miskal, bak bir şüphe Allah'ın varlığına dair kalbe gelse kat'i bir delil gibi ona yapışmaya meyleder. Gördün mü? Nefis böyle bir şey işte. Çünkü onu arıyordu. Ama gözünün önüne bir getiriyor onu. Haşa Allah yoktur. Ona tak böyle büyük bir delil gibi meyleder, ona yapışır. Büyük bir helaket kapısı diyor, ona açılır. İnsana bu yönde de oynuyormuş yani şeytan bu oyunu. Cenab-ı Hak bizi muhafaza etsin. Ve ileri boyutunda olayları değerlendirirken de biz hata yapabiliyoruz. Çünkü en başta ne konuşmuştuk? Dedi ki ya bu nefis öyle bir şey ki. Nefis çok böyle hodbin, çok böyle bencil, her şeyi kendi tarafından değerlendiriyor. Ne diyor? Allah her şeyi en güzel şekilde yaratmış mıdır? Evet. Her şey ya bizzat güzeldir veya netice itibariyle güzeldir. Ama bu insan her şeyi zahiri olarak değerlendirdiği için bazı şeyler zahirde çirkin olabilir, müşevveş olabilir. Ama netice itibariyle çok güzeldir. O zahiri perdeler altında çok güzel, çok böyle parlak hakikatler, sümbüller orada saklanmış olabilir. Ama insan zahirperest. Zahirperest olduğu için de ufak bir şüpheden dolayı Cenab-ı Hakk'ın yaratılış kanunları çerçevesinde o Sanatlarına dahi hürmetsizlik edebiliyor. Bak bunu da nasıl yapıyor? Diyor ki insan diyor zahirperest ve hodgam olduğundan, hep kendini düşündüğünden, bencil olduğundan zahire bakıp, gözle gördüğü olaya bakıp çirkinlikle hükmeder. Ve hodgamlık cihetiyle yalnız kendine bakan netice ile muhakeme ederek şer olduğuna diyor hükmeder. Halbuki eşyanın sanatkarına bakan 1000 tane yönü varsa bize bakan bir yönü vardır. Ama biz kendimizi böyle mihenk taşı yaptığımız için onun üzerinden değerlendiriyoruz. Mesela diyor ki senin diyor bir gülü gördüğün zaman o gülde dikenler vardır. Sen o dikenlerden dolayı o gülü kötüleyebilir misin? Yani bu ne kadar çirkindir diyebilir misin? Sen hikmetini bilmediğin için, sen kendin bencil olduğun için sana zarar dokundu diye o güldeki dikenleri anlamsız telakki ediyorsun. Halbuki o gülü koruyan mücehhez donanımlı birer askerdir diyor onlar. Bir kar yağdığı zaman hemen haberlerde beyaz kabus diye adlandırıyor. Halbuki binler hikmetler var orada. Sen onu görmüyorsun belki de. Ama ona zarar dokundu ya, arkadaşları buluşamadı belki de, evi zarar gördü, bahçesi zarar gördüyse hemen o olayı çirkinlikle değerlendiriyor. Halbuki olayı değerlendirmesi nasıl olması lazım? Bütüncül bakması lazım. Burada bir zarar var ama arkada binler faydalar var. Değil mi? O kar yağdığı zaman toprak potasyum konusunda, kalsiyum konusunda, azot konusunda zenginleşiyor. Bitkilere bir battaniye oluyor. Havadaki mikroplar kırılıyor. Bizim için sular depolanıyor. Binler hikmetleri var ama insan kendince olayları değerlendirdiği için kar hikmetsiz bir olaydır. Gerek yoktur. Onun yerine başka bir şey olsaydı diyor mesela. Ona zarar geldi ya. Ve şu da var. Diyor ki nasıl ki bize görünen çirkin mahlukların ve hadiselerin zahiri yüzleri altında gayet güzel ve hikmetli sanat ve hilkatine bakan güzel yüzler vardır ki sanine bakar, sanatkarına bakar. Ve çok güzel perdeler var ki hikmetleri saklar. Ve pek çok zahiri intizamsızlıklar, kaos gibi görüyorlar ya, olayları karışık görüyorlar ya, o zahiri intizamsızlıklar ve karışıklıklar var ki, bulunur ki pek muntazam bir kitabeti kutsiyedir diyor. Sen onu bilmiyorsun ama çok hikmetli işleri anlatan bir olay var orada. Mesela bir adam gelse, avam birisi koca böyle 50 dönümlük alandaki bir fabrikanın elektrik panosuna baksa her yerdeki kablolar birbirine girift, karışık bir şekilde görünüyor. Ya böyle saçma iş mi olur ya? Ya bu kadar bir dengesizlik olur mu? Şuraya baksana. Onu oradan geçirmiş, bunu buradan geçirmiş. Ne oldu belli değil der, hikmetsizlikle suçlar ve çeker gider. Ama bir elektrik teknisyeni gelse oraya, değil mi? Bir mühendis gelse bakar hepsi yerli yerinde. Ya bunu kim yaptı ya der. Aynı olay böyle işte. Ama ondaki körlükten dolayı sanki o mühendismiş gibi, değil mi? Her şeyi yapan oymuş gibi, onun fikri esas alınması lazımmış gibi davranıyor. Nefsin böyle bir hamakati var işte.
Bunu biz çok böyle mesela evrimcilerde görebiliyorsun. Sonra materyalistlerde bunu görebiliyorsun. Neden? Bir hayvanı inceliyorlar. Mesela Richard Dawkins bir zürafa kadavrasını inceliyor. Onun beynindeki damarın dolambaçlı bir yoldan gittiğini görüyor. İşte diyor görüyorsunuz diyor. Böyle bir tasarım olmaz diyor. Bu damar niye bu kadar uzun ki diyor. Oradan buraya diyor direkt kalbe bir bağlantı yapılabilirdi. Bu şekilde U dönüşü olması bunun diyor evrimsel bir süreçte kendi kendine tesadüfen olduğunu, bir tasarımcının olmadığına işarettir diyor. Ne kadar garip değil mi bak? Yani o damardan dolayı o zürafanın sanatkarını, onun halıkını inkar ediyor. Bundan daha büyük bir hamakat olur mu? Ondaki diğer yapıları niye konuşmuyorsun? Ama işte nefis oradan kaçacak ya. O yüzden de diyor ki ey müteşekki, yani ey şikayet eden, sen nesin? Neye binaen itiraz ediyorsun? O cüz'i hevesini külliyatı kainata mühendis mi yapıyorsun? Sen kendince ilmini o muazzam kainat gibi olan zürafaya, o hevesini mühendis mi yapıyorsun? Onu yaratan sen misin? Ayaklarını, gözünü, burnunu, o solunum sistemini, dolaşım sistemini, üreme sistemini oraya koyan sen misin? Ama nefis bunları düşünmüyor. Bir hata gördü ya, hemen inkar ediyor işte. Bunu biz hayatımızda her yerde yaşıyoruz. Olumsuzluklarda bunu yaşıyoruz. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Allah bu nefisteki zerre miskal körlükten bizi muhafaza eylesin. O zerre miskal körlük kaldığı zaman hakikat güneşi görünmüyor işte. Allah muhafaza. O yüzden yani biz burada olayı değerlendirirken evet Cenab-ı Hak nasıl değerlendiriyor? Cenab-ı Hak bundan nasıl razıdır? Yani insan burada acziyetini ve fakriyetini anlaması lazım. Ya ben anlamıyorum. Ben bilmiyor olabilirim. Vardır bunda bir hikmet demesi lazım insanın. Böyle davrandığı zaman, bir tevazu sahibi olduğu zaman, o gururu ve kibri bıraktığı zaman Cenab-ı Hakk'ın ona bir nimeti olarak bir basiret, bir feraset geliyor. Çirkin olayların arkasındaki güzellikleri görmeye başlıyor. Terakkisi ve muhakemesi gelişiyor bu adamın. Ve şeytanın bu hilesine benzer başka bir hile de, bir desi de şu. Diyor ki insanın selameti fikrini ifsat ediyor. Günümüz insanın maruz kaldığı bir hadise. Sağlıklı düşünme kaybolup gidiyor. Yani bu her şeyde imani olarak olayları itikadi olarak değerlendirmelerde daha çok buna maruz kalıyoruz. Hakaiki imaniyeye karşı sıhhati muhakemeyi bozuyor. Yani sağlıklı bir değerlendirme ve hüküm çıkarmaya engel oluyor. Ve sonrasında istikameti fikriyi ihlal ediyor. İstikameti düşünmeye de engel olmaya başlıyormuş bu gibi oyunlar. Şöyle ki mesela bir örnek verecek. Diyor ki bir hakikati imaniyeye dair, bir iman hakikatine dair kader olsun bu, namaz olsun, oruç olsun, tamam mı? Bunu böyle değerlendirebilirsin. Allah'a iman ciheti olsun, peygambere iman ciheti olsun. Hakikati imaniyeye dair yüzer delail-i ispatiyenin hükmünü, binlerce buna diyor delil vardır, yüzlerce delil vardır. Bunların hükmünü nefyine delalet eden bir emareyle kırmak ister diyor. Çok garip. 100 tane, 1000 tane delili olan bir hakikati onu yok sayacak, o hakikatleri, o ispatları çürütecek varsaydığı diyor bir emare, bir işaret bulsa ona yapışır, onunla onları kırmak ister diyor. Yani bu ne biliyor musun?
Tanklarla, uçaklarla, füzelerle gelen bir orduya karşı yerden bir tane taş buluyor, onu kandırıyor. Diyor ki bu taş hepsini öldürür onun. Yani hepsini onların yerle yeksan eder diye o taşa güveniyor. O taş da onları devirmeye çalışır şekilde davranıyor. Ne kadar saçma değil mi? Halbuki bir kaide-i mukarrere var burada. O da şu, bir ispat edici çok nefyedicilere tereccüh ediyor. Bunu da açacak olan bir örnek verecek olursak diyor ki bir saray yüzer kapalı kapıları var. Bir tek kapının açılmasıyla o saraya girilebilir. Öteki kapılarda açılır. Doğru mu? Evet, yani bir delil yeter. Mesele o delilden içeriye girmek yani. 100 kapılı o saraydan bir kapı açıksa içeriye gir. Diğerleri de zamanla açılır belki ya da arkadan açarsın. Eğer diyor bütün kapılar açık olsa, bir iki tanesi kapansa o saraya girilmeyeceği söylenmez. Yani açık varsa girilir mi? Girilir kardeşim. Ama mesele ateizm, deizm, yani aklına ne geliyorsa o kapıdan girme meyilleri yok. Yani yoklamıyorlar bile. Kendilerince hepsi kapalıdır. Hiçbir hakikat değildir. Açık olanlardan bile şüphe duymaya başlıyor. Girmiyor. İçeriye bir girse o hakikat güneşiyle karşılaşacak. İşte diyor ki hakaiki imaniye o saraydır. Her bir delil bir anahtardır. İspat ediyor, kapıyı açıyor. Bir tek kapının kapalı kalmasıyla o hakaiki imaniyeden vazgeçilmez. İnkar edilmez. Belki sen anlamıyorsun. Ama işte nefis o zerre miskal körlükle buradan insanı çevirebiliyor. Allah korusun. Şeytan ise diyor bu durumda bazı esbaba binaen ya gaflet veya cehalet vasıtasıyla kapalı kalmış olan bir kapıyı gösterir. Orada onu zorlar. İspat edici bütün delilleri onun nazarından iskat ediyor. Onun nazarına göstermiyor. İşte bu saraya girilmez, belki de bu saray değildir ve içinde hiçbir şey yoktur diye çıkar gider diyor. Ateistin yaşadığı durum bu değil mi? Allah inkar eden bir insanın yaşadığı durum bu değil mi? Yani şeytanın ona bir kapalı kapıyı gösteriyor. Çünkü o da kapalı değil aslında. Hani belki kendisi bilmiyor, kendisi anlamıyor ama onun zayıf olduğu noktayı onun gözünün önüne gösteriyor. Bu şeytanın bu hilesine diyor müptela olan bir insan hayatı diniyesi, şahsi hayatı, sosyal hayatı diyor mahvolur gider. O yüzden biz böyle bir şeye maruz kaldığımız zaman hemen hemen euzubillah çekeceğiz ya. Euzubillahimineşşeytanirracim diyeceğiz. Şeytanın şerrinden Rabbime sığınıyorum diyeceksin. Ve bir mümin hemen böyle bir halde aklına bir şeytan o zerre miskal körlüğü getirdiği zaman hemen kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas diyecek, çekilecek. Çünkü bu Eûzü Besmele yani Nas suresinden oradan alıyoruz biz. O hannas yani vesvese veren, sana böyle o küçük noktayı gözün önüne getiren, buradan dolayı insan aldanabiliyor işte. Bunu diyeceksin, sünnet-i seniyeye yapışacaksın, o kaleye gireceksin, muhafaza edileceksin kardeş. Yoksa aldanır gidersin.